Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün 14.000 kupa olacağım inşallah. Bayağıdır ya şu an bayağı video çektim. Ama hiçbiri olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bir talihsizlik yaşandı. Ve videolarımda bir sorun oldu arkadaşlar. Böyle işte nasıl anlatacağım bilmiyorum. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. İnşallah bugün bu videoyu bitireceğim. Yeni güncelleme gelmiş. Artık görmüş olduğunuz gibi mega kutular falan yok. Krediler var. Güncelledim oyunu. Oynayacağız bugün sizlerle. Zaten savaş yolu yani kupa yolu karakterleri arkadaşlar. Savaşçıları. Bu değil arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ender olmuş. Veya arkadaşlar bu mesela kupa yolu savaşçısı arkadaşlar. Stu vardı bende. Nerede şu an bilmiyorum. Ama böyle karakterler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık ya bakın destansı olmuş bazıları. Yani buna bakmak lazım. Mesela Emz de destansı olmuş. Şimdi 14.000 kupa olacağız inşallah bir gün. Hazırım ben Nehir. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
O zaman bir gün 14.000 bir tane el atayım arkadaşlar. O kadar talihsizlik yaşandı ki arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi videoyu arkadaşlar çektim. Kupamı bayağı yükselttim. Ama bir talihsizlik yaşandığı için veya bayağı diyelim. Çünkü bayağıdır deneme yapıyorum şu an.
Aynen.
Bir talihsizlik yaşandığı için bayağı bir sürü diyeyim. Kupam böyle oldu. Bir el atarım. Konuşuruz. Eğlencesine birkaç daha el atarım. Hazırım ben Nehir. Hazır basalım.
Hazırım.
Hazırım. Hazırım. Bu eli kazanırsak 14.000 kupa alıyorum. Ne düşünüyorsun Nehir?
Aynen. Yani iyiyim ama ben 14.000 kupa olamıyorum.
Arkadaşlar Nehir'in olması için bayağı
12.000 kupa olacağım.
<laughs> Nehir çok zor. Çok zor. Bayağı oynaman lazım.
Aynen.
Her gün saatlerce oynaman lazım. Ama öyle bir şey de yapamaz arkadaşlar.
Okuldan geldiğinde yarım saat molalarım oluyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar dedi ki okuldan gelince yarım saat mola oluyor. O zaman oynarım dedin değil mi Nehir? Arkadaşlar sesi gelmez çünkü yanımda. Dur şimdi yanımda.
Gel sen de yanıma şöyle otur.
Tamam arkadaşlar. Ben Lou'yu öldüreyim Nehir. Öldün ya.
Abi tam otur.
Neyse.
Tam otur şuraya.
Arkadaşlar şunu da öldüreyim be. Tamam.
Şuraya otur.
Aa, öldü arkadaşlar. Hadi Nehir'i bekle.
Oh.
Aha Allah Frank. Frank.
Merak etme.
Frank.
Dördüm. Ya Frank herkesi öldürüyor.
Hayır.
Aha doğdum.
Aha, Nehir. Kaç. Kaç sen. Kaç abim. Kaç kaç. Kaç.
Kaçıyorum.
Tamam hadi kaç kaç kaç.
Adam beni takip ediyor. Takip etmezse pusacağım.
Tam pus pus be bekle beni.
Arkadaşlar bu ele kazanmamız lazım. En azından 3-4 kupa gelsin yeter.
Aynen. Gel abi gel. Hayırdır oğlum siz kime dalıyorsunuz?
<laughs> Arkadaşlar ben birini kestim. Şunu da öldürsem tamam. İki kişi. Aa biz bunun yenemeyiz ya.
Oha ya.
Nehir ne ara öldü?
Öldüm.
Ne ara öldü?
Ultimi attım öldüm.
Arkadaşlar zaten imkanı yok ki şu yenmemize.
Aynen.
Arkadaşlar.
Allah'tan 7 kupa aldık. Toplam 50.
Arkadaşlar bir saniye. Nehir bir gir buraya. Görevlere gir.
Nereye?
Şuna bas bir.
Görevler bende açık değil.
Açık değil mi? Ha.
Açık değil. Ya ben onu gördüm.
Arkadaşlar savaşçı aç diyor.
Nasıl ya?
Arkadaşlar ben de bir... Arkadaşlar 14.000 kupa oldum.
Nasıl?
Arkadaşlar 14.000 kupa. Hayırlı olsun diyorum. Daha da bir şey demiyorum.
Şimdi birkaç el atak.
Şimdi arkadaşlar birkaç el atalım, oynayalım keyfine.
Keyfine.
Aynen öyle.
Arkadaşlar ben bu arada karakterimi değiştirip geliyorum.
Arkadaşlar 85'i daha açayım. Arkadaşlar Nehir karakterini değiştiriyor şu an.
Arkadaşlar sizce hangi karakteri alayım?
Seni görmüyorlar. Ama şu anda yorumlara yazarlarsa geçmiş oluyor.
Sen bana karakter gönder.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Nehir'in bu karakterleri var.
Aynen.
Nehir ID'ni göstereyim mi? Çünkü arkadaşlar sana istek falan atsın.
Aynen.
Arkadaşlar Nehir'in ID'si şurada.
Hangi karakter?
Nehir'e karakter öneririm. Nehir bize öyle dedi. Değil mi Nehir?
Aynen.
Ne önersem, ne önersem, ne önersem acaba ne önersem? Penny'i öneriyorum arkadaşlar.
Penny. Tamam. O da ben de anahtar.
Fang'ı seçelim. Biraz Fang'la oynayalım. Hazır mısın?
Ana kız kıza.
Şimdi 14.000 herhalde erkek de <laughs> bilmiyorum ben bu karakteri. Kız mı erkek?
Yok kız. Kız.
Arkadaşlar 14.000 kupa aldım. Yaşasın. Keşke mega kutu olsaydı daha iyi olurdu benim için. Ama arkadaşlar nasip de böyle varmış.
Aynen ya.
Neyse arkadaşlar. Yeni güncelleme ama ya yeni güncelleme iyi olmuş mu kötü olmuş mu bilemiyorum. Kararsız kaldım.
Ben derinlerdeki kutulara gidiyorum.
Nehir derinlerdeki kutulara gidiyor.
Derin.
Zaten inşallah geliyordur sesimiz ama. Neyse. 14.000 kupa oldum arkadaşlar sonunda.
Aynen. Anne!
Kaç Nehir?
Öldüm, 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 öldüm.
Sonunda 14.000 kupa oldum arkadaşlar.
Öldüm, öldüm.
Arkadaşlar. Ya Nehir yardım et.
Öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm.
Nehir kaç. Al onu kaç.
Anne!
Işınlandı. Ultini aç. Aç aç aç. Tamam.
Hayırdır baba?
Nehir ölme ölme. Beni bekle. Ölme ya. Ölme. Neyse. <laughs> Ölme diyecektim ki öldüm dedi arkadaşlar. Niye söylüyorum acaba ya? Nehir biraz sesini yükselt.
Dördüncü sıradayız.
Arkadaşlar.
Şimdi dükkana yeni bir şey gelmiş.
Ben de hala yok.
<laughs> Kostümler gelmiş.
Dükkan git.
Çok önemli değil ama neyse.
Şunlara bak. Her şey
<laughs> Zaten kostüm bir de karakter satar bir dükkanda. Ödül yazıyor da bitmesine 20 gün var.
kostüm. Ya o nasıl ışınlandı? Ben hala anlamadım.
Evet, özel gücü o. Da arkadaşlar o karakter nasıl anlıyor? Herhalde şeyle anlıyor ya. Veya gelmesine birkaç... Aha arkadaşlar burada.
Sana savaşçı önereceğim.
Bir saniye bakayım.
Savaş.
Herhalde gelmesine 20 gün falan var.
Savaş.
Gelince falan olacak.
Abi sana savaşçı öneriyorum.
Gizemliymiş. Herhalde ama adamları nasıl almış o zaman?
Tamam mı? Sana savaşçı önerdim.
Yani, tam bana savaşçılar. Frank mi?
Hı?
Bence kötü o.
Hayır ya, öldürüyor herkesi.
Güzel de güzel de kaybedebiliriz bunları.
Ama herkes öldürüyor. Kostüm varsa kostümü seç.
Tamam o zaman sen kostümü yok. O zaman sen de en düşük rütbeli karakterini seç de kaybetmeyelim.
Düşük rütbeli mi?
Arkadaşlar kaybetmeyelim.
En düşük rütbeli mi?
Tamam. Hayır hayır o değil. Yok.
Ne?
Penny. Hazırım. Hayır, ben Nehir'in yerine ben hazıra bastım arkadaşlar.
<laughs>
Neyse. Arkadaşlar 14.000 kupa oldum. Sonunda oldum. Daha demin kaç eksi yemiştik? 0.
Sıfır.
Arkadaşlar 0. Yemişiz.
Kardeşim sen git.
Kaç vuruyordu ya? Oy. İyi vuruyor da.
Dedim ya sana 2 dakikada oluyor diye.
Arkadaşlar ama hareket etmiyor vurarken yani şöyle bir şey var. Ama yani öyle de hareket ederse çok güçlü karakter olduğu için <laughs> Torun çekici mi?
Aynen. Torun ki çekici var ya.
Neyse.
Onu taşıyor.
Abi aslında bir şey söyleyeceğim. Harbi şey yıldırım gibi bir şey ama Thor olması çok imkansız.
Torun çekicini taşıyor gibi.
<laughs>
Ama nasıl ağır değil mi?
Ağır, bayağı ağır. Adam kastı Nehir. <laughs> Aha şunu öldüreceğim artık ya.
Aynen. Şortu falan <laughs> yırtılmış.
<laughs> Nehir, neyse. Tövbe. Şunları
Ben kutu var mı diye geziyorum. Anne la.
öldürdüm birini.
Lav geliyor.
Nehir ölüyorum.
Ne ara 5 olduk?
Öldüm Nehir. Sen pus bir yere. <laughs> Pus.
Ne korkuyorum, korkuyorum.
Biri gelirse ama avlamaya çalış onu.
Tamam abi ekleyeceğim.
Av beklesen.
Senin gelmene 3 dakika var. 2, 1, 0.
Arkadaşlar dediğim gibi çok fazla yani bugün o kadar deneme yaptım ki arkadaşlar. Yani
Brrrr, dek, dek, dek.
deneme değil de arkadaşlar daha çok şey gibi. Ya o videoyu çekemiyorum abi.
Dedi.
Bir talihsizlik var abi.
Ölüyorum.
Video olmuyor.
Öldüm.
Bir şey oluyor.
Abi öldüm. Onları alır.
Alamadım Nehir. Hareket etmek için.
Of.
Ya bir şey oluyor arkadaşlar. Videoyu YouTube'a koyamadım.
Allah'tan 7 kupa aldık.
Arkadaşlar tamam bu kadar yeter. 8 dakikalık bir video oldu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok sevdiğimizi unutmayın. Bu videoyu like atın veya dislike atın. Sevmediyseniz biz bilelim. Böyle videolar, böyle içerikleri az atmaya çalışalım veya hiç atmayalım.
Abone olun.
Abone olmayı zaten unutmayın başlaşınca.
Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar like atmayı da unutmayın. Ama arkadaşlar yani isteğinize bağlı. Mesela abone olmak istemiyorsan olma. Ama olmak istiyorsan, bizi desteklemek istiyorsan ol kardeşim.
Yorumlara Brawl Stars'ı sevenler yazsın.
Arkadaşlar yorumları açacağım. Açar mıyım açmaz mıyım bilmiyorum ama Brawl Stars'ı Nehir dedi. Brawl Stars'ı sevenler Brawl Stars sevenler yorumlara yazsın dedim. Arkadaşlar mecbur değilsiniz. Ama görüşmek üzere arkadaşlar. Sevildiğinizi unutmayın. Videomuza isterseniz like atın, isterseniz abone olun, isterseniz dislike atın. Böyle içerikler az gelsin veya hiç gelmesin. Görüşmek üzere. Bye bye.